Prêt, allez. Attaque.
Herkese merhaba. Bugün sizlere kahvaltılık için yapabileceğiniz enfes bir tarif paylaşacağım. Bu tarif için gerekli olan malzemelerimiz şunlar: yumurta, domates, peynir, biber ve birazcık sucuk. Bunları güzelce doğrayacağız. Doğrama işlemimizi tamamladık. Şimdi beraber pişireceğiz. Öncelikle tavamızın dibine azıcık yağ koyacağız ve sucuklarımızı yağın içine atacağız. Pişmesi için sucuklarımızı atıyoruz ve birazcık karıştıracağız. Sucuklarımız azıcık kızardıktan sonra biberimizi ve domatesimizi de ilave edeceğiz. Biberi az koyacağım çünkü şey. Bunları güzelce karıştıracağım kızarana kadar. Sonra da bir tabağa kırmış olduğum yumurtamı içine ilave edeceğim. Evet. Bunlar birazcık kızdılar. Şimdi yumurtamızı birazcık karıştıralım. Sarısıyla beyazı birbirine iyice karıştırdık. Karıştır, karıştırdıktan sonra tüpün altını açacağız. Kısık ateşte olduğu için. Evet. Ve yumurtamızı ilave edeceğiz. Yumurtamızı ilave ettik. Şimdi bunları güzelce birazcık karıştıracağım. Yumurta ile malzemeler şey olması için, her yere malzemenin gelmesi için güzelce karıştıracağım. Ve kapağımızla yumurtamızın ağzını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Azıcık daha piştikten sonra, yani azıcık pişmesini bekledikten sonra kaşarlarımızı ilave edeceğiz. Kaşarı her tarafa yayacağız. Omlet gibi durmasını sağlayacağız. Ve yine kapağımızı kapatıp tamamen pişmesini ve kaşarların erimesini bekleyeceğiz. Ve tarifimizin son hali. Hepinize şimdiden afiyet olsun.